Merhaba arkadaşlar. Bayağı bir güçleneceğiz oyunda. Arkadaşlar bugün bakın bugün şunu yenmeye çalışacağım. Şunu da yenmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün onları yenmeye çalışacağım. Sizlerle birlikte sizlerle birlikte çok iyi şeyler, şeyler yapacağız. Arkadaşlar bu arada ben bunu kaldırabiliyorum ve oyuna yeni güncelleme gelmiş. Ben yeni güncelleme gelir gelmez çekmedim de e, uzun zamandan bir video atmıyorum. Çünkü yaz yaz bildiğiniz gibi yaz olduğu için uzun zamandan bir atamayacağım. Arkadaşlar bu arada bayağı bir güçlendik. Siz, e, ben video çekmiyorken bayağı bir güçlendim. E, eskiden e, bir üç milyon mu altı milyon mu gücüm vardı, hatırladınız mı? Güç, şimdi gücüme baksanıza yedi nok yedi yedi yüz on dört nokta yedi milyon gücüm var. yedi yüz on dört nokta yedi milyon gücüm var. Ve ben bayağı bir bir sattım bildiğiniz gibi. Arkadaşlar ben az gel ben az geliyorum. Güncel gelmiş idi. Büyük güncelleme gelmiş oyuna. Çok büyük bir tane. Şu trade gelmiş oyuna. Trade. Birini trade atalım mı? Gelin şunu atalım. Attım sanırım. Atamıyorum. Arkadaşlar ben az bir geliyorum. Ben şey yapamıyorum. Abi ona gönderdiğim için ben şimdi engellilere giriyorum. Hmm. Tamam. Arkadaşlar burada bu arada ben sana kaç saatten bir gönderdim, kaç saat bekledim. Hala kabul etmedi. Neyse lige girelim bir lig.
Ne? Bugün hmm, bekliyoruz. Tamam. Hmm, hmm, tamam arkadaşlar, siz de videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Hadi güzel bir şey çıksın. Oo, bayağı güzel çıktı. Yok, şaka yaptım. Ve artık yüz tane bilek gücü falan, yüz el gücü istemiyorum. Yumruk gücü. O oyuna büyük güncelleme olarak ön kol gücü gelmiş. O bilek gücüydü hatırlarsanız. Ve yumruk gücü. Yumruk gücü de gelmiş. Bunlar kelepçe gücü. Bakın. Bilek, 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 kelepçe, eller, tam elleri değiştirmemişler. Kelepçe. Yumruk olarak ya olmuş. Bilek de ön kol. Ön kol gücü olarak. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada e, buna şöyle bir güncelleme gelmişti. E, aa, bir adam benim şeyimi kabul etti. Arkadaşım hemen sana bunu vereyim. Arkadaşım bunu da vereyim. Arkadaşım petlerin çok kötü dermişim ama kötüydü. Neyse, adama takas göndermiştim. Oyun birincisi kim? Dark Persik. Dark Persik. O varsa takasla. Dark Persik. Yok. İkincisini atayım bari. İkincisini atacağım. İsmail. Tam İsmail. Bu arada ne diyor? Eller. Onun ellerine bak. El gücüm bende kötü. Abi işte bana İsmail bana attı. Ben ona atarken atmama bile gerek kalmadı. yirmi beş mi? Püh, çok kötü. Abi ben bunlar karşılığında onu ona asla vermem. O nasıl oyunun ilk, bir ikincisi o zaman? Toplam gücü kaç acaba? Benim toplam gücüm. Abi adamın gücü benden az. Evet, benden az. O çocuğu bulacağım ama ismini göremiyoruz. Bu arada oyuna şöyle bir güncelleme geldi.
Kötü. Arkadaşlar bu, bu arada oyuna şöyle bir güncelleme geldi. O sezon. Hı. Oyuna şöyle bir güncelleme geldi arkadaşlar. Otomatik savaşta artık o normal şunlar falan kapışmıyor. İstediğiniz kişiyle kapışabiliyorsunuz. Bak dilimleyici. Ama ben bunu neden yenemediğimi anlayamıyorum arkadaşlar. Bakın yenemiyorum. Adamdan kaç bin kat daha da güçlüyüm. Ay, adamdan kaç yüz milyon daha da güçlüyüm ama yenemiyorum ya. Bak ben adamdan üç milyon veya dört milyon daha da güçlüyüm. Aramızda çok büyük bir fark var. Ama size şunu söyleyebilirim. Bunu rahatça yenebiliyorum. Bak şimdi tekliyorum. Tekliyorum adamı, tekliyorum. Adamın elini kırdım. Bir de otomatik dövüşür yapıyorum. Bakın hiçbir şey tıklamıyorum. Yenemiyor. Yenemiyor. Hiçbir şey tıklamadığım halde bile yeniyor. Yenemiyor. Hop yeniyor, yeniyor. Hop yenemiyor. Hop yeniyor, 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 yenemiyor. Bu adam tam bir e, çok kolay. Orada sınırlı süre var bunun bitmesine. Ha, ben şu trade'i çok sevdim. Trade. Ben şu çocuğa bir... Aa, trade kilidini açamamış. He. Aa, o çocuk da öbür bölgede. Heh, şimdi bu bölgeye ye geldim. Şimdi o çocukla takas yapabilirim sanırım. Yok. Sadece benimle aynı bölgede olanlarla yapabilirim takası arkadaşlar. Arkadaşlar. Ve bu arada şu V I P yumruğu yapacağım da Robux harcamak istemiyorum.
Arkadaş siz Robux'u neden harcıyorsunuz ki? Kendi hakkınızdan yapın yani. Robux'um yok. Benim Robux'um var da. Şu V I P yumruk. Abi yani neden hileyle yapıyorsunuz? O hile anlamına girmiyor mu arkadaşlar? Yani hile anlamına girmiyor da. Ama kendi hakkınızdan neden güçlenmiyorsunuz? Bakın ben bunları tüm kendi hakkımla yaptım. Bu yedi yüz yirmi bir hakkı, bu yedi bu yedi yüz yirmi yirmi iki nokta dört milyon hakkı hep kendi hakkımla yaptım. Arkadaşlar bu arada şöyle yapabilirsiniz. Böyle bu yumruğu atabilir. Bu yumruğu atarken siz gidip istediğiniz şeyi yapın bu, bu otomatik yumrukta. Lan. Aa! Oo, güncelleme geldi. Tam da videonun ortasında sanırım. Güncelleme. Güncelleme. Güncelleme, güncelleme. Arkadaşlar bu videoyu, bu videoyu herkes izleyebilir. Güncelleme gelmiş baksanıza. Gerçekten de. Alda takas alta taşı, taşınmış. Sanırım bu harita yoktu. Harita diye şey. Evet yoktu. Ligler, ligler. Burada şunlar daha zor herhalde artık. Yok yok, güçleri aynı. Bu arada tıklamadığım halde bile şampiyon beni yenemiyor. Zafer. Oha yok. Ben Robux harcamayacağım bu videoda. Zaten hiçbir videoda harcamayacağım. Çünkü neden kendi hakkınızla yapmıyorsunuz? Bu arada arkadaşlar ee, benim dediğim gibi yapabilirsiniz. Ben şöyle kastım. Otomatik yumruğu açtım. Kelepçeye bastım. Ben git. Ay lan İsmail bana gene attı onu. Abi al. Al al. Bunu vereyim sana. Düşün. Abi onları mı vereyim? Neyse. Neyse. Şunu bir kere daha yenelim. Yenemiyorsak boş verelim ve videonun sonuna gelelim. Geliyor. Abi bunu yenmeden video bitmez. Bunu yenmeden video bitmez. Bunu yenmeden video bitmez. Bunu yenmeden video bitmez abi.
Ben bunu yenmeden bu video bitmeyecek. Ya da bitecek. Evet. Evet, video bitecek. Bu bu şeyde. Ama bari şunları birleştirelim. Ama birleşmeyecekleri kesin. Şans, altmış şans başarılı. Başarı. Aa, bunu da birleştirir. kırk şans. Ya silindiler. En sevdiğim gitmedi değil mi? Oh, gitmemiş. Papanlar birleşti. Ya çok kötü. Çok kötü veriyorlar. Bak yirmi şans istemez. Neyse. Ve bugünlük de bu videonun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de e, yirmi abone olmamıza çok az kaldı. Yorumları da yorum yazmayı da unutmayın. Yorum isterseniz yazın, isterseniz yazmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. O zaman öbürkü videoda görüşürüz.